Ki sen öldün. Hadi. Vallahi iyi oynadık. Bir dakika. Kardeşim ben burada şu an bir şeyler hissediyorum. Tamam, triple'ımızı attık. Garen'i sal bana.
Kavrulmuş.
Ananı avradını kardeşim. Aa! Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Benim aslında şu an amacım şu. Şuna evrildi daha doğrusu. Abi düşük elo müşük elo şimdi baktığınız zaman kaç kişi master, kaç kişi e, Grandmaster, kaç kişi Challenger vesaire deyince Diamond Elo daha yüksek geleceğinden ben adım gibi eminim. Bunun bir altı nedir? Zümrüt Elo. Bir altı plat. Yani böyle chill, ee, ne onun adı? Lig kastı mesela çayımızı çorbamızı içe içe takılacağız arkadaşlar. Ekranı değiştirdim mi bakayım? Tamam, değişmiş. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi abi ben detaylı anlatacağım da şunu skinleyemeyelim diyecektim. Tamam. Kayıtlamaya çalışıyorum da bizim çocuk öldü. Ben keserim belki şunu. <laughs> Oğlum eşeklere bak lan. Dax'a vurmak istedi falan filan derken bir anda yattı aşağıya. Şimdi arkadaşlar bilmeniz gereken şey ilk etapta ne biliyor musunuz? Abi doğru hero'yu almak zorundasın bir noktada belli bir e, ligden sonra ama onunla geçtim. Abi kimseden medet ummayacaksınız. Annemizin karnında nasıl tek başımızaysak bu oyunda da öyleyiz arkadaşlar. O yüzden kendiniz taşımaya çalışacaksınız. Sağdaki soldaki adamlarla sövüşmeyeceksiniz. Bakın bu gerçekten top nokta. Bunu bilmeniz, bunu yapmanız, uygulamanız icap ediyor. Bilginiz olsun. Bunu yapmazsanız sıkıntı. Yunus Emre beni patlatmaya geliyor. Oğlum adamlar vuruyor ha. Bak bunlara bot mod diyorsunuz. Oğlum böyle bot gördünüz mü lan hayatınızda? Adam beni lane'de kesiyor kardeşim.
Bu yıldızdan aman dileyeceksin.
Bu benim kanayan yarama dönüştü. Arada böyle video atacağım.
En iyi dostu.
W'm tuttu da. Neyse Yunus Emre kardeşimize selam söyledik buradan. Kardeşim burada top bot yok. Tam tersi.
İlk yıldız olsam önce bu simlerden kurtulurdum.
Şu lane'i pushlayalım, bir resete gidebilir miyiz? Bence gitmemiz şu an çok mantıksız. Şu an oyunu okudum kardeşim. O W tutsaydı okeydi. Şuna vursan oğlum ya. Allah'tan vurmadı ha. Eşek çıktı Rıza baba adam. Ha bu Pyke Mike gelebilir. Lane'i pushlayıp gidelim.
Ben acıtayım.
Yıldız muhafızının en iyi dostu.
Tamam birader. Tamam. Plate'i de aldık çıktık. Ha bak görüyorsunuz çok basit bir oyun aslında ama insanlar bunu gerçekten olabildiğinden de fazla bir şekilde zorluyor arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Çayımızı bir yudumladık. Saldırı hızı almayacağım. Ya alsak mı? Abi bilemedim. Bunu alayım ya ben. Oğlum bunlar çok kötü build'ler ya. Bunları kim çıkıyor birader anlamıyorum ki. Benim fırtınalı bir tane build'im vardı. Ben onunla oynayacağım. Jinx yok, konuşma. Tutturuyordu ha az daha. Ambessa geldi. Hoş geldin Ambessa.
Silahın kadar konuş.
Pyke bizi...
Bu yıldızdan aman dileyeceksin.
Ambessa'nın gelmesi kötü oldu bak. Çok güzel ulti. Hadi oğlum Shima. Hadi oğlum. Allah kahretmesin seni ya. O kadar plan kur kardeşim. Sonumuz böyle olmamalıydı. Ama kestik adamları. Shen güzel bir ulti attı galiba. <laughs> Keşke Vex ulti atsaydı lan. Tutturabilseydi eşek. Tuttursa atlayacaktı. Range kazanacaktık yani o adamla. Range kazanmaktan kastım buraya falan gelecekti ya. Keserdik belki. Shen kankam gitmeyi düşünmüyorsun sanırım. Neyse ben bir plate aldım arkadaşlar. Ya bak gerçekten çok chill oynuyorum. İnanın biraz daha tryhard oynasam, bir şeyler yapsam Allah belamı versin. Bunlar şu an F F atmıştı ya, öyle söyleyeyim size. O yüzden ya yapmanız gereken aslında iki üç tane şey var. Benim size tavsiyem abi bir ortam oluştur. Gere Vallahi bak ben gerekirse kanal manal açayım Instagram'dan. Size bir premiere bulalım. Çünkü biliyorsunuz ki Discord yok. Ne zaman gelir açılır bilmiyorum. Presiz girmeyeceksiniz abi bu oyuna. Bu oyun beş ve beş bir oyun olduğu için solo queue girmenizi şahsen ben önermiyorum. Çünkü solo queue'nun tamam tadı çok ayrı. Tamam bazen çok keyifli. Hadi kes şunu. Ama arkadaşlar bazen ya, anladınız mı? Her zaman yapabileceğiniz bir durum değil. Neyse şu Vex'i keselim. Gugucan. Gugucan diye isim mi olur lan? Lale gel de buraya. İyi vuruyorum ha. Şakası sen ejderi al, ben lane'i pushlayayım.
Çok eğlenceliyim ya. Pekala. Kim coşmaya hazır bakalım?
Shen bir de ulti attı ha. Hadi lan öl. Hadi pis pis pis. Miau. Kardeşim mat kedisine bir anda bürünmedik mi? Ananı avradını tutmadı lan. Çocuk öldü ama ya arkadaşlar N T mi dedik bilemedim, neyse. Kuleyi alalım, base'e gidelim lütfen. Jinx'e Soler'i çıkmıyorsun değil mi sen? Jinx'e Soler'i çıktığını düşünmüyorum. Fırtınamız bitti arkadaşlar. Şimdi adamlarla gerçekten takılacağız. Merak etmeyin. Aslında şu Shen'i çeksem var ya çok güzel lig kasarım ha ben. Bir jungle geçsem bu da Shen alsa ananı avradını. Arkadaşlar dümenden bir ulti salladım. Flash'ımız olsa flash da atardık. Tamam, bir tane kill alsam hepsini keserdim diyecektim de kesemeyeceğiz belli. Ay çok güzel vuruyorum. Ananı avradını. Patladık arkadaşlar, N T. Bu arada inanılmaz, şimdi bir anda buraya kadar izleyen insanlar için bir taktik veriyorum. Arkadaşlar bakın şunu hiçbir zaman unutmayın ki boş durursanız hayatta hiçbir şey yapamazsınız. Wild Rift'te de hani oyunlarda da böyle. Boş durmayacaksınız. Sağa, sola, yukarı, aşağı pushlayacaksın. Hadi ulti kam combo. Kombolandı. Ay, tuttursam olmuyor değil mi? Bana bir tane mavi çözer misiniz lütfen? Acil. Mavin duruyor mu? Vallahi billahi duruyor arkadaşlar. Selamun aleyküm. on dörde dört. Abi hem eğleniyoruz hem win alıyoruz. Abi oyun böyle oynanılıyor ya birader. <laughs> Yani bir de yüksek elo'dan bir patlatalım. Harmanlayacağım yani, merak etmeyin. Ekran gitti. Dokunmadım da lan kabloya. Geldi ama tamam. W atasım geldi bir. Ben burada oynayabilir miyim? İzin istemedim, hani kendimle konuşmaya çalışıyorum. Of çok güzel ulti. Bismillahirrahmanirrahim. Çivilisi vardır bunun belki. Bakmadım. Dayı ben gideyim ya. Ben ne yapmaya çalışıyorum ya? Ben bir Rona'nın kasırgası aldığımda neler yapacağımı düşünüyor musunuz? Bilmiyorum da şu Jinx iyiymiş ha. Shen Jinx'e gerçekten patlıyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Da bana bir tane daha mavi lazım lütfen. Ultim olsa keserdim aslında onu. Ejder. Bizim takım botlar Türkçe konuşuyor arkadaşlar. Adamlar eklemiş. Helal Riot.
Shiro ile Kuro iyi kıvırdı.
Güzel tuttu.
İkisi bir
Ananı avradını. Oğlum dur lan güncelleme. Tam gaza gelmiştim var ya. Ama ne oynayacağına bağlı birader. Hmm.
Hop yavaş.
Oha lan. Vex de çok güçlü de. İnsanlar oynamıyor. Abi ben Runa'nın kasırgası mı alsam, manyetik mi alsam? Vallahi ikisi de çok iyi ya. Ama bence şu anki metada manyetik daha mantıklı gibi. Sanki bir tık.
İstemem ama e, yok yok.
Vallahi iki yıldır yapmıyorum değil mi? <laughs> Ya geçen yapmıştım şu güncellemeyi de yine geldi ya. Kardeşim her gün her gün her gün güncelleme mi yapılır? Ay, hayırdır yani.
Bu yıldız muhafızlığı işini iyi kıvırdım be.
Bak bir tane ulti atsam üç kişi ölür mü? Ultiyi tutturduk lakin adamlar ölmedi dayı.
Gel yıldızın parlasın.
Tamam babacım bir tane. Aha bak bir dakika geldim, burada pentam var pentam var pentam var. Brrrr. Bir dakika kardeşim, üçlü üç etmedi kardeşim bana. Bir dakika bir dakika. Gelsen lan buraya tırrek. elli kuruşunu almayı çok isterim. Erkek evladı gel buraya. Gelmedi arkadaşlar, neyse itemimiz bitti. Oğlum iyiyiz ha. Şşş. Şakasız iyiyiz arkadaşlar. Şuradaki kuleyi alırsam belki o hızla keser mi diyeceğim de alamadık ki babacım. N D dedik bir anda. Mavin duruyor mu?
Yıldız çarpar ha.
Hmm, durmuyorsun ama N T. Şunu alalım. Bir şey almadan gitmeyeceğim arkadaşlar. Gitmeyeceğim. İstemiyorum. Dayı ben ölmeyeyim şimdi. Shen ultisi var ya, sıkıntı yok. Hemen bir base'e gidip bir çayımızı yudumlayalım. Allah'ım sen büyüksün. Bak adam beni var ya öldürseydi kavga çıkartma, kavga çıkartma ihtimalim çok yüksekti. Oynarız. Support geçersin herhalde ya. Arkadaşlar şu red'i alıp öyle gelsem sıkıntı olur mu sizin için? Girişte ufak bir sıkıntı olabilir herhalde derken ne oldu? Ben burada bir penta hissiyatı gördüm sanki. Kesin şurada üç kişi var. Nerede la bu elemanlar? Neş girmediler. Yok abi face check atmayacağım. Bak skill yok aslında. Oo. Agresifsin. Tamam bu birinci kill. Ya oğlum ya Pyke çok sıkıntı ya. Allah seni kahretmesin. Arkadaşlar Pyke'ın azizliğine uğradık bir tık. Problem değil, sıkıntı yok. Bunu ana alalım. Arkadaşlar yayınımıza like attınız mı? Like önemli arkadaşlar. Bir like hala atmadıysanız patlatırsanız tatlı olur. Hype lazım, hype hype.
İlla bak şimdi bunu yazmamız mı lazım arkadaşlar? Atsanıza işte ya. Naz yapıyorsunuz naz. Görüyorsunuz değil mi? Maçı yani biz taşıyoruz. Şu an tek başımızdayız ve hani geçmişi de göstereyim size istiyorsanız. Öyle chill takıldığım hesapta bile mesela kazandığımız maçlara bakın. Gold'dan başladık, Plat'a, Plat'tan başladık. Zümrüt'e, Zümrüt'ten başladık.
Diyeceksin.
Diye ya arkadaşlar bu kadar basit aslında. Yok abi tamam flash'ını aldık da adam korkuyor bizden, ben size söyleyeyim. Yani çok agresife gerek yok. Sakin olalım. Ama takımla oynayacağım ki sen öldün.
Şimdi yıldızları göreceksin.
Hadi. Vallahi iyi oynadık. Bir dakika. Kardeşim ben burada şu an bir şeyler hissediyorum. Tamam triple'ımızı attık. Garen'i sal bana.
İşte kavrulmuş.
Ananı avradını kardeşim. Aa, ne oluyor? Kardeşim baba. Baba bu oyunu oynuyor ya. Biz boşuna mı A D carry ya? Ee? Ya ne diyorsun kardeşim ya? Elimiz ayağımız titriyor sanki bir tık. Sen yanlış bir itemsın. Seni istemiyorum. Seni alabilirim dostum.
Kadar konuş.
Kardeşim biz bu oyunu yeni oynamaya başlamadık yani. Öyle söyleyeyim bize. Başka insanlarla karıştırmamanız lazım.
Hop yavaş.
Çok keyifli ya, ciddi söylüyorum. Kemal bizi tanımış. O totemi hangi şere... Bak bana ulti attı ha. Ne oluyor? Bir tane daha mı dörtte dört geliyor? Bir dakika kardeşim. Yunus Emre ne yapıyorsun? Yunus Emre öldün ki abisi. Yunus Emre Allah belanı vermesin. Arkadaşlar Ambessa bana ulti atmasaydı var ya, Ambessa'nın ağzına vurmuştum. Hepsini kesmiştim.
Muhafızlığı işini iyi kıvırdım be.
Hiç önemli değil. Yunus Emre balonu nasıl... Oğlum adam bana nasıl skill attı lan? Ya dayı ben neden senin ultini alamadım? Ne, niye onu attın? Sinirlendim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ölmedi lan çocuk.
Görev başındayız.
Kardeşim bitirsek mi? Bitirelim kardeşim ya bir tık. Baba adamları nasıl bombalıyorum? Şehirler neydi? Şehirler bombalanırdı. Ne yapardık biz? Tık. Tık.
Kulesi yerle bir oldu.
Güzel maç. Elimize sağlık. Gider ayak onu da kessek iyiydi de. Bu kadar basit arkadaşlar. G G V P. Abi bu kadar basit aslında win almak da. Yani takım da şimdi çok da kötü oynamadı. Ama ben istiyorum ki bunlar sıfır on, sıfır on beş oynasın. Ben de onları taşıyayım. Bu çocuklar fitleyecek. Biz öyle taşıyacağız. Bu daha keyifli olacak. Baksanıza, lose almadığım için metanete bak. Otomatik olarak zaten yani lig kasmanız çok daha kolay oluyor bu şekilde. Kimseye ihtiyacınız yok aslında da. Olursa daha keyif alırsınız, öyle söyleyeyim.